Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Derya Uyan Düz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz, teşekkür ederim. Hemen biz kadınların da birçok problemi var, merak ettiğimiz, her zaman da dile getiremiyoruz. Hazır sizi bulmuşken kadınlarımızın sormak istediklerine tercüman olalım. Jinekolojide lazer tedavisi nedir ve hangi durumlarda kullanılır?
Biliyorsunuz jinekoloji aslında bir deniz derya. Kadınların problemleri bitmiyor. Ben de bir kadın olarak bütün kadınları anlamaya çalışarak aslında mesleğimi icra etmeye çalışıyorum. Bu lazer ile kozmetik jinekoloji çok son dönemlerde popüler olmaya başlayan, kadınların kendi vücut algılarının değişmesiyle genital bölgelerinin de farkına varmasıyla gelişen bir branş aslında. Biliyorsunuz lazer teknolojisi, savaş teknolojisi İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmaya başlamış ve daha sonra bakılmış kozmetik alanda da kullanılabileceği anlaşılarak önce tabii ki dermatologlarımız kullanmaya başlamış. İşte renk açmada, cilt gençleştirmede vesaire. Sonra kadın doğum uzmanları bu lazer teknolojisini kendi alanlarında nasıl kullanabileceklerini düşünüp lazeri kozmetik jinekoloji alanına aslında monte etmeye başladık. Çok fazla kullandığımız bir şey lazer. Birçok çeşidi var. Karbondioksit lazer, erbiyum yak lazer gibi. Kozmetik jinekolojide aslında ağrısız, kansız ve hastanın hemen eve gidebileceği bir yöntem olduğu için çok fazla tercih ettiğimiz bir şey. Kozmetik jinekolojide neler yapıyoruz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Labium denilen kadınların dış dudak ve iç dudaklarına yaptığımız operasyonlar var. Labioplasti dediğimiz. Vajinaya yaptığımız operasyonlar var. Vajinoplasti dediğimiz veya genital renk açma, genital bölgesi özellikle doğumdan sonra koyulaşan kadınlarımızda kendilerine özgüvenleri artsın, cinsel yaşamlarındaki orgazmları artsın diye yaptığımız teknikler bunlar. Labioplasti lazer poliklinik şartlarında bile uygulayabileceğimiz daha az kanamalı, daha az ağrılı olan bir yöntem. Lokal anesteziyle bile uygulayabileceğimiz bir yöntem. Vajinoplastide de yine çok basit bir yöntemle ağrısız birkaç seansla vajinayı gençleştirip vajinayı daraltabileceğimiz bir yöntem. Sadece gençleştirme anlamında değil veya daraltma anlamında değil, aynı zamanda menopoza giren kadınlarda vajinal kurulukta da kullandığımız bir yöntem. Yani aslında artık neredeyse poliklinik pratiğinde çok fazla kullandığımız yöntemlerden biri haline gelmeye başladı.
Peki Derya Hanım, bu lazer tedavisi son yıllarda aslında ev hanımlarının bile çok kullandığı bir yöntem. Çok da sıkça duyuyoruz. Peki doğum kanalı sıkılaştırma amacıyla da lazer tedavisi yapılabiliyor mu?
Bağlantımız mı?
Aslında bu çünkü vajinal doğum idrar kaçırmayla, erken dönemle ve vajinasının geniş başvuruyorlar. Erken dönemde özellikle doğumdan sonra erken dönemde jinekologlar tedavi operasyon, idrar kaçırmayı o kadar ki
Sanırım Derya Hanım sesiniz bize çok kesik kesik geliyor.
biz lazer,
Tabii Skype bağlantısında olabiliyor böyle şeyler. Acaba bağlantı düzelince mi devam etsek? Tam net duyabiliyor musunuz beni?
ben sizi duyuyorum.
Şimdi sesiniz daha net geldi bize. Biz son sorduğumuz sorunun cevabını duyamadık.
Tamam.
Tekrar alabilirsem çok sevinirim.
Tabii ki. Doğumdan hemen sonra idrar kaçırma, vajinanın genişlemesi çok fazla görülen şeylerden biri. Doktorlarına mutlaka bu konuda bilgi vermeleri gerekiyor hastaların. Çünkü ileri yaşlarda kadınların vajinalarının genişlemesi, mesanelerinin sarkması riskini lazer, erken dönemde yapılan lazer tedavileri azaltıyor. Yani 40'ı çıktıktan sonra bir kadın mutlaka lazer tedavisini doktorundan istemeli bana göre. Çünkü gerçekten de mesaneyi yukarıya kaldırma adına ve vajinayı gençleştirme adına birebir kullandığımız ağrısız ve çok basit bir yöntem.
Ya peki bu lazer tedaviyi tamam sıkça kullanılıyor. Artık dedim ya, ev hanımları bile bunu çok basit yöntemlerle dediğiniz gibi hastanede bir yatış gerektirmeden de yaptırabiliyorlar. Peki bu vajinal genişleme veya idrar kaçırma doğumla mı alakalı yoksa yaşla alakalı bir durum mu?
Her ikisiyle de alakalı. Doğumun şeklinden bağımsız idrar kaçırma görülebilir. Çünkü karın içi basıncı arttırdığı her durum pelvik taban kaslarını gevşetebiliyor. Yani ben sezaryenle doğum yaptım örneğin ama ben de idrar kaçırmaya aday biriyim. Çünkü bu önemli olan o taşıdığınız yük aslında. Tabii ki ama normal doğumda idrar kaçırma oranları ve vajinanın genişleme oranı daha fazla. Çünkü orada pelvik taban kaslarına binen yük daha fazla ıkınmayla, o baskıyla, o basınçla. Ama doğumdan bağımsız sezaryen veya vajinal doğum değişmiyor. Her kadın aslında yıllar geçtikçe o yer çekiminin etkisiyle biraz sarkmaya, mesanesinin sarkma olasılığı riskine sahip.
Peki lazer tedavisinde HPV veya genital sil gibi bildiğimiz enfeksiyonların tedavisinde nasıl uyguluyoruz? Gerçekten etkili mi bu uygulamalarda da?
Evet.
Gerçekten etkili. Yine ofis şartlarında çok ağrısız bir şekilde yapabiliyoruz. Bugün uyguladım. Ben bu arada şu anda çalışıyorum. O nedenle de bağlanmamız zor oluyor. Daha yeni sabah uyguladım. Gayet de böyle başarılı. Biliyorsunuz kondilomların yani sihirlerin tedavisinde biz o sihirleri almayı, yakmayı ya da elektrokoterle koterize etmeyi ya da dondurmayı daha uygun görüyoruz. Lazerde kullandığımızda gerçekten de sihirlerin tedavisinde çok başarılı, tekrarlama olasılığı daha az oluyor. Ve ofis şartlarında yine uygulayabildiğimiz için daha ağrısız olabiliyor.
Ben şeyi de merak ediyorum. Eminim ki şu anda ekran başında birçok kadın bunu merak ediyor. Ama bizde hani bu kadın hastalıklarıyla ilgili şeyleri konuşmak biraz da abes ya. Herkes her ortamda konuşamıyor.
Evet, evet.
Kadınlardaki bu HPV, siğil bulaşıcı mı? Ve bulaşıcıysa eğer risk oranı yani ne kadar tehlikeli bir şey?
Tabii ki. Şimdi öncelikle HPV'ye girmeden önce mutlaka idrar kaçırıyorsanız bunu saklamayın, hekiminizle paylaşın çünkü gerçekten tedavisi mümkün. HPV çok geniş deniz derya bir konu. HPV cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Asla öyle tuvaletten bilmem neden geçmez. Birebir sadece cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Lazer uçlarıyla bilmem neyle HPV bulaşı falan filan yoktur. Yani epilasyon için gittiğiniz lazerden size HPV bulaşmaz. Öyle bir bulaş yolu yoktur. Bunun bilinmesini isterim. HPV cinsel yolla bulaşan bir virüstür ve rahim ağzı kanserine neden olan virüs tipidir. HPV'nin 200'den fazla tipi var. Toplumda çok yaygın görülüyor. Cinsel aktif olan kadınların %99'unda zaten HPV pozitif. Çünkü insan hayatı kadar eski human papilloma virüsü, yani insan papilloma virüsü diye insan yaşı kadar eski bir virüs. Ama biz rahim ağzı kanserinin nedeni olduğunu anladıktan sonra ona karşı bir aşı da geliştirebildik. Utanılacak bir şey de değil dediğim gibi. Bunu mutlaka hekiminizle paylaşıp HPV'ye karşı savaş yollarımızın ne olduğunu öğrenip aşılarımızı düzgün olup kondilomumuzun tedavisini herhangi bir yöntemle, illa lazerle olmak zorunda değil, elektrokoterizasyonla vesaire olmak ve bağışıklığınızı HPV virüsüne karşı güçlendirmek ve toplumu bilinçlendirmek bence çok önemli. Bir hastalığı kapmadan önce yapılan adımlar çok değerlidir. Özellikle korunmayla cinsel ilişki, tek eşlilik bizim için çok çok değerli. Bunu da buradan vurgulamak istiyorum.
Evet, kesinlikle. Bu arada bu söylediğimiz tedavileri çok da yani uzak yerlerde aramalarına gerek yok diye düşünüyorum. Eğer yanlışsam beni düzeltin. Sağlık ocaklarında da bu tür taramaları yapıyor devletimiz diye biliyorum.
Yapabiliyoruz, evet. Bu arada ben Bodrum'dan şey yapıyorum. Çok çok uzaktayım <laughs> sizden. Bodrum'da çalışıyorum. İstanbul'dan Bodrum'a taşınalı 4 ay oldu. Bütün aile sağlığı merkezlerinde HPV taramaları yapılıyor.
Hayırlı olsun.
Aile sağlığı merkezlerinde. HPV taramalarını 5 yılda bir yaptırabiliyoruz. Simirle taramalar 3 yılda bir.
Peki bu jinekolojik lazer tedavisi hangi yaş grupları için uygun? Belli bir yaş grubu için olur veya olmaz diye ayırıyor muyuz?
Ya özellikle genç kadınlarda, daha böyle ergenliğini tamamlamamış olanlarda ben genital beyazlatmaya geldim dediğinde ben biraz frenlemeye çalışıyorum. Çünkü daha henüz gelişimini tamamlamadığı için. Bir de onların beden algıları daha farklı oluyor. Onlara göre kötü görünen şey aslında kötü olmayabiliyor. Bunu anlatıyorum. Bunun aslında fizyolojik olduğunu, bunun beklentisinin ne olduğunu biraz normalleştirmeye çalışıyorum. Biraz da psikoterapi yapıp konuşuyorum hastalarımla. O nedenle genç hastalarda biraz beklemeyi yeğliyorum. Lazer tedavisini hemen yapmıyorum gerçekten de. Özellikle genital beyazlatma, lazer tedavisine gelen genital beyazlatmada altta yatan bir neden var mı onu araştırmak lazım. Ne olabilir? Şeker hastalarında biliyorsunuz genital bölgede kararmalar olabiliyor. Buna tıbbi açıdan akantozis nigricans diyoruz. O yüzden tıbbi açıdan, dahili açıdan mutlaka değerlendirmesi gerekiyor hastanın. Adet düzeninin sorgulanması gerekiyor. Doğurganlığını tamamlayıp tamamlamadığı sorgulanması gerekiyor. Ona göre bir yol çiziyoruz tedavide.
Peki,
Aslında kontraendike olduğu, yani hiç uygulamadığımız bir dönem sadece gebelik. Çünkü lazerin gebelikte ne yaptığını bilmiyoruz lazer tedavisi. Epilasyon için de aynı şey geçerli. O nedenle gebelik durumları haricinde neredeyse her yaş grubunu uygulayabiliriz. Ama beden algısının oturmuş olması gerekiyor. Yani genç bir bireye uygulamak istemiyoruz.
yani aslında hamile birinin o zaman lazer hani tüyler içinde lazer yapılıyor ya, bunu yaptırmaması gerekiyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Buna çok dikkat edelim. Tabii çünkü bazen kişi hamile olduğunu bilmeden de böyle bir uygulamaya girebiliyor. Peki lazer tedavisiyle cerrahi yöntemler arasında ne gibi farklar vardır?
Evet.
Hangi durumlarda cerrahi yerine lazeri tercih etmeliyiz?
Ben idrar kaçırma için genellemek istiyorum. İdrar kaçırmada, hafif ve orta idrar kaçırmada lazer gerçekten neredeyse altın standart. Cerrahiye gereksinim duydurmuyor. Vajinoplasti için fertilitesini tamamlamışsa biri, yani doğurganlığını tamamlamışsa cerrahi yöntem tercih edebiliriz. Ama doğurganlığını tamamlamadıysa lazer ile tedavi, çünkü seans seans yapıldığı için ve daha sonra da istediğimiz kadar lazeri uygulayabileceğimiz için daha çok tercih ettiğimiz yöntemlerden biri.
Ya ben son olarak bir şey de sormak istiyorum. Bunu özel olarak merak ediyorum.
Tabii.
Çünkü biz ebeveynler bu konuda çok dikkatli olmalıyız ve bilinçli olmalıyız. Kız çocuklarımız var. Kız çocukları için bu kansere karşı olan aşıları kaç yaşından itibaren yaptırmalıyız? Ya da yaptırmalı mıyız, yaptırmamalı mıyız?
HPV aşısının bilinen bir yan etkisi yok aslında. Evet, belli şeyler bildirilmiş ama çok büyük bir yan etkisi yok HPV aşılarının. 9 yaşından sonra kız çocukların aşılanması öneriliyor literatürde. 9-15 yaş arası 2 doz HPV aşısı yeterliyken 15 yaşından sonra 3 doz HPV aşısı öngörülüyor. Çünkü biliyorsunuz hani literatür daha çok yurt dışından aldığımız için 15 yaşından sonra o kadınların cinsel aktif olduğu varsayıldığı için 15 yaşından sonra 3 doz HPV aşısı öneriliyor.
Peki HPV aşısı yaşını almış kadınlarda en son hangi yaşta yapılabilir? Mesela 40'ından sonra olan bir kadın da HPV aşısını yaptırabilir mi 3 doz?
Literatürde üst uç yok ama simir için konuşayım. 65 yaş üzeri simire gerek yok der. Çünkü biliyorsunuz rahim ağzı kanseri cinsel yolla bulaşan bir hastalık ve belli bir yaştan sonra cinsel aktivitenin azaldığı öngörüldüğü için simirle tarama yapılmasına gerek yok der. Ama literatürde bir üst uç yok aşılar için. 65 yaşına kadar aşılar uygulanabilir. 45 yaş üzerinde bir kadın da aşı yaptırabilir.
Peki sizin özellikle hanımlarımıza bilgilendirme amaçlı son olarak toparlayarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki tıpta utanma yoktur. Lütfen jinekoloğunuzla bütün semptomlarınızı açık bir şekilde paylaşın. Mesela idrar kaçırmayı saklamayın ya da başınıza gelen herhangi bir şeyi saklamayın. Çünkü biz sizin hikayenizi düzgün alamazsak düzgün yönlenemiyoruz. Hikaye, muayene her zaman temeldir. O nedenle hekiminizle açık bir şekilde utanmadan, özellikle jinekoloğunuza utanmadan her şeyi paylaşın diyorum. Ve düzenli kontrollerinizi olun.
Kesinlikle haklısınız. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bodrum'a selamlar gönderiyoruz buradan. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Bekliyoruz hepinizi. <laughs>